Lebdemeden adlı oyunumuzla başlıyoruz. Lebdemeden leblebiyi bulmanızı istiyoruz. Önce yanıt seçeneklerini veriyoruz. Ondan sonra harf kutucukları teker teker açılmaya başlıyor. Süre sıfır olana kadar, yani bütün harfler açılana kadar yanıt verebilirsiniz. Bakın ne diyor? Kavak ağacına mı, söğüt dalına mı, bacaya mı, kapıya mı? Ve süreniz doldu. İşte mavi de önde giderken birden patladı. Bazen de önde gidiyor ve sonuna kadar. İşte kırmızı da patladı ve 3 puanı bu sorudan sarı takım alıyor. %95 doğru yanıt oranıyla. Leonardo da Vinci'nin mi, Abidin Dino'nun mu, Salvador Dali'nin mi, Vincent van Gogh'un mu? Artık çıktı ortaya sanki. Bu La Joconde, yani Mona Lisa. Kimin? Artık cevap veremezsiniz çünkü süre doldu. Yeşil gitti. Fazla efor sarf etti ve patladı. Aa, ikisi birden patladı. Ve sarı takım %80 doğru yanıt oranıyla bu sorudan 3 puan almayı başardı. A. Kara, B. Deniz, C. İkisi eşittir. D. Ülkesine göre değişir. 38 saniye süre başladı. Kara mili mi daha uzundur yoksa deniz mili mi, hangisi daha uzundur? İşte takımın lideri sizsiniz.
Teşekkür.
Takımınızda lider. Dolayısıyla siz de konuştuk. İnşallah oyunun sonunda da siz başarılı olursunuz ve bu muhteşem kupanın, aslında mütevazı kupanın ama manevi değeri olan kupanın sahibi olursunuz.
İnşallah.
Yeşil takım büyük bir atak yaptı son soruya. En yüksek oran doğru yanıt vererek 3 puan alarak. Şimdi artık bütün takımlar şampiyonluğa ortak durumda. Aman kim bu adam? Süre doldu. Obradoviç olduğu çok belli oldu artık son fotoğrafta. Nevra Hanım, tebrik ediyorum. Yani
Teşekkür ederim.
lebdemeden yarışmasının sonuna kadar geldik ve siz kazandınız lebdemeden.
Evet.
Ama dörtnala başlıyor. Kırmızı önde, sarı ikinci durumda.
Son 50 metre. Mavi içeriden sıkıştırıyor son 20 metrede ve öne geçmeyi başarıyor. Yarım baş farkla önde son metreler ve mavi takım bu yarışı kazanıyor. Ve %50 ile bu yarıştan 1 puan alan yeşil takım ise 10 puana yükseldi. 11, 11, 10, 10. Çok çekişmeli bir yarışma. Koşacak. Bakın yeşil takım tezahürat yaptı galiba. Öne geçti. Bunu birinci bitiren büyük ihtimalle lider olabilir. Son 50 metre, son 40 metre. Mavi takımın liderliği sürüyor şu anda. Kırmızı takım ikinci. Ve mavi kazanıyor. Siz bunu başardınız ama oyunun sonunda da başarıyor olacak mısınız hala, bunu iki soru sonra göreceğiz. Ve arkadan mavinin bir atağı var. Son 30 metrede acaba geçebilecek mi? Oo, mavi geldi ve geçti. Sarı takım yoruldu. Mavi takım bu koşuyu önde bitirdi ve 14 puandan 17 puana yükseliyor. Adı ne onun?
Mert.
Mert. Oh canım benim, daha minnacık bir şey. Baban şampiyon oldu Mert, şampiyon oldu. Tebrik et bakayım sen babanı. Tabii Serkan Bey, oh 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 oh, çok şeker, çok şeker. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz ve en kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar.